Rahat ol.
Ha, e, o bir senle poz vermiyor ama senden de belki sevgilisiyle herkesin önüne çıkmış pozlar veriyor.
Olmaz.
Aa, çok rahatsız olurum.
Daha neler.
Tabii.
Ben istemiyorsam tamam. Ama ben istediğim halde yayınlamıyorsa güle güle canım.
Ya, aynen öyle.
Aa, ona göre herkes bir bilsin.
Ya belki de ondan bile bitmiş olabilir.
Olabilir. Onu bilmiyoruz. Biz sadece şu an olasılıklar üzerinden konuştuk.
Evet.
Bu yeni aşkta mutlu aşklar dileyelim herhalde. Öyle bir inkar gibi bir durum söz konusu olmadı çünkü. Yakında anlarız. Esra Bilgiç'le ilgili bir haberimiz var sırada. Şöyle, e, acaba biliyorsun Faruk Sabancı ile birlikte, acaba istenmiyor mu?
Evet.
Aileden aynı tavır mı?
Aman.
Sabancı ailesi acaba Esra Bilgiç'i e, benimsemediler mi?
Ay bak var ya, en sevmediğim haber tarzı. Neden biliyor musun?
Neden?
O hep işte e, onlar zengin ve işte e, şeyler, hani bir köklü bir aile, e, ünlü birisi olunca istenmiyor veya halktan birisi olunca istenmiyor mu?
Sabancı ailesi, şu ailesi.
Yok böyle bir şey ya. Ya bir bakalım, belki de Esra istemeyecek o aileye girmek. Bu haber üzerine konuşuyorum bu arada, hani isim olarak değil.
Neden? Neden böyle çıkmış biliyor musun? Çünkü sosyal medyadan birbirlerini takip etmiyorlarmış aileyle.
Neden?
Ama Arzu Sabancı takip ediyordu biliyorsun.
E şey de öyle.
Hani Arzu Sabancı dedim.
E, Hande Erçel'in de öyle.
Hande Erçel'in, evet.
E, Arzu Sabancı takip... E, işte zengin çocuk, fa-, e, zengin erkek, fakir kız. Fakir e, kız, e, fakir, yine aynı şey geldim. Ay işte anladınız siz.
Anladık anladık. Boş ver, zorlama kendini. Ama burada istenmiyor ibaresinin hemen yapıştırılmasını ben de doğru bulmuyorum.
<laughs> Ay çok saçma.
Bir de yeni birlikte değiller ya. Bayağıdır birlikteler. Ne zamandır beraberler?
Evet. Bir de Arzu Sabancı'yı öyle bir anlatıyorlar ki kimseyi istemiyor, kimseyi beğenmiyor.
Evet. Zor kayınvalide.
Zor kayınvalide. Belki de baldan tatlı, belki de sizin kayınvalidenizden daha tatlı bir kadın.
Şöyle mesela Hande Erçel'e karşı tavrını görüyoruz. İlk başta onlar için de şey çıkmadı mı? İstemedi, e, alakasız gördü gibi bir sürü spekülatif haber çıktı. Şimdi ama birbirlerinin bütün fotoğraflarına kalpler, çiçekler, böcekler.
Bu şimdi Yeşilçam filmlerinden kalma. Orada da hani böyle istemezler ya, zengin aile fakir kızı hor görür, istemez. Bu, tabii ki bunlar fakir değil ama hani oyuncu ya, farklı sektörde ya, ay köklü aile köklü aileyle evlenecek. Yok öyle bir şey. O öyle olsa Yasemin zaten İzzet'le evlendiğinde kabul edilmezdi veya bir şey olurdu.
Evet.
Yasemin de Özilhan biliyorsunuz. Yasemin Doktorlar dizisinde bir oyuncuydu. Ondan sonra ne oldu? İzzet'le evlendi ve farklı bir aileye gelin gitti. Olabiliyor. Aşk bu ya.
Tabii canım.
Kimse kimsenin hayatına karışamaz.
Şimdi bana söyledi Ufuk, Hande Erçel Arzu Sabancı'yı, Arzu Sabancı da Hande Erçel'i takip etmiyormuş. Onlar takip ediyorlardı sanki.
Et, kardeşleri yok, etmiyorlar.
Etmiyorlar mı?
Kardeşleri de etmiyor. Hacı da e, Kerem de Hande'yi takip etmiyor mesela.
Sebep?
Çok saçma ama mesela e, şöyle de bir şey var. Çok mesela dedim, kusura bakmayın. Hande ile e, Hakan fotoğraf koyduğunda Hakan'ın fotoğrafının altına kalpler böcekler yapıyor.
Evet onu diyorum. Ben o yüzden takip ediyor diye zannediyordum.
Dediğin doğru. Takipleşmiyorlar. Ee, insanların ağzına malzeme vermemek için mi veya malzeme vermek için mi bilinmez.
Ama
Ha, çok zor bir şey değil ya bir takibe basmak.
Arzu Sabancı da öyle bir kadın değil, bahsedildiği gibi tatlı bir kadın bu arada.
Bu planlı bir hareket mi onu anlayacağız bakalım. Bu ilişki nereye gidecek?
Bak burada beğendi.
İşte ben bunları hatırlıyorum. Beğenmeleri hatırlıyorum, kalpleri hatırlıyorum.
Evet.
Güzel övgü dolu sözleri hatırlıyorum. Beraber fotoğraflarını bile paylaşmamış mıydı? Sanki üçü bir arada fotoğraf paylaş, paylaşmadı değil mi?
Yok, yok öyle bir şey yok. Ee, Nazlı'yla paylaştılar.
Tamam evet karıştı.
Nazlı diğer gelin.
Evet karıştı o.
Ee, ama yani onların da tabii ki aile içi karışık. Acaba işte e, hepsi ünlü bir oyuncuyla beraber aslında bütün Sabancı ailesi.
Evet. Aynen.
Ama bir yandan da işte Hacı ile ilgili iddialar var biliyorsunuz.
Evet.
Onlar da bakalım sonuca kavuşacak.
Evet.
O da sıkıntılı bir süreç.
Evet. Şimdi doksanlı yılların fırtına bir ismi. Seversin kesin sen de. Ricky Martin, hatırlıyor musun Ricky Martin?
Kesin. Ya sen Deniz'le aşıktım ben ona.
Ona aşık olmayan yoktu o zamanlarda.
Evet.
Bir klibini, bir şarkısını falan bir şey dinleyip öyle habere gidelim. Olur mu? Ne yapsak?
Ben izledim biliyorsun canlı canlı.
Ben. Ha orada mıydın?
Tabii gittim.
Ha.
Sen daha beterini anlatayım sana.
Anlat.
Yönetmenimiz Yaşar o sırada orada görevli. Ee, Fatih Aksoy medya yapımı patronu diyor ki kimseyi almayacaksın. Ünlü dahi olsa almayacaksın.
Tamam.
Ben de klip doksan sekiz sunuyorum.
Ha.
Kendimi ünlü zannediyorum.
Ha.
İçeri girerim diye düşündüm. Burcu Güneş'le gittik. Yaşar bizi almadı içeri.
Dalga.
Tabii Yaşar var ya Yaşar, o çok fena. Sonra ben her yeri aradım. Meliha Varol o sırada işte patronumuz Murat Saygı. Herkes arıyorum, beni alın beni alın. Ricky Martin hastasıyım, ölüyorum aşkımdan.
Tabii ama o zaman o ütopik bir olaydı.
Evet.
Hülya Avşar'ın şovuna katılması.
Tabii.
Sonra anladınız.
Sonra sonra aldı Yaşar beni sağ olsun.
<laughs>
<laughs> İçeride canlı canlı izledim.
Çok iyi.
Çok yakışıklı gerçekten.
Sonra büyük hayal kırıklığına uğratmış olsa da hepimizi yapacak bir şey yok. O konuya hiç girmiyorum.
Evet.
O konuya.
Mevzu da şu.
Heh. Aa, söyle söyle.
Sen söyle Allah.
Ay tamam peki. Demet Özdemir'i takip ediyormuş Ece.
Evet.
Ay inanamadım. Beş senedir bak beş beş. Ay inanamadım.
E peki Demet onu takip ediyor mu?
Demet takip etmiyor diye biliyorum. Takip ediyor mu?
Hemen bakıyorum.
Bir bak bak sen.
Hemen bakıyorum.
Bu takibi hiç bırakmamış. Her fotoğrafını beğenip kalp atıyor.
Gözümde tak.
İnanılır gibi değil. Yani hatta bunu Aa, Özdemir de bu yakın takibi karşılıksız bırakmamış.
Vay be.
Demet Özdemir de ta e bir zahmet.
O da ediyor.
Ediyor ediyor. Demet Özdemir de takip ediyormuş.
Ay Demet Özdemir'in on altı milyon takipçisi var. Bak takipçi sayısına bak.
Takipçiler nasıl bu kadar olabiliyor?
Ve Ricky Martin'e bakıyorum, takip ediyor. Birbirlerini takip ediyorlar.
Birbirlerini.
Takibe takip yapmışlar.
Yani sonuçta senin Ricky Martin konuşamadım bak, telaffuz edemedim. Ricky Martin seni takip ederse takip edersin tabii ki canım, o kadar da değil.
Ay yaşlanmış ama be.
Fanlar bile. E zaman geçiyor.
Göstereyim mi? Yaşlanmış dediğimde benim gözlükler peki.
Yok canım. <laughs>
<laughs>
Yok ya, yaşlı değil hala.
Aa.
Tabii eskisi gibi değil de.
Ama güzel yaş almış bak. O güzel biliyor musun?
Evet.
Yani bir erkeğin de böyle güzel yaş alması güzel bence. Yani böyle botoks motoks full yapmayacak. Buenos Dias'ya şey yapmış, paylaşım yapmış.
İspanyolca mı konuşturayım diyorsun.
E, <laughs>
Ama <laughs> yakın markajdalar. Bakın bir proje falan bir şey olur mu acaba? Bunca sene sonra.
Neyle, kimle?
İkisi niye olmasın? Madem takip ediyorlar.
Yani şöyle,
Bir klipte oynayabilir, bir şey olabilir.
Demet çok yetenekli, çok güzel dans ediyor.
Çok.
Bak ben dansına bayılıyorum Demet'in.
Evet.
Ve oyunculuğunu şöyle hastasıyım.
Romantik komedilerde Demet'i tek geçerim.
Romantik komedi mi?
Şükrü Özyıldız'da bir filmi var. Ee, diğer mecralarda böyle yayınlanan. İnanılmaz komik, inanılmaz komik bir uçak sahneleri var. O kadar tatlı ki. Uçaktan korkuyor Demet Özdemir. Bir tane ilaç veriyor Demet'e sakinleşmesi için. Birazdan konuğumuz gelecek, sorarız o sakinleşmek için ne yapmalı.
Tamam.
Ve e, o sırada da işte o sakinleştiriciden pilot da istiyor. Bana da versenize. Pilot da alıyor, pilot uyumaya başlıyor.
Şaka yapıyorsun.
E, Şükrü Özyıldız geçiyor, uçağı indiriyor. İnanılmaz komik bir film, mutlaka izleyin. Demet romantik komedide tek geçtiğim oyuncu.
Ben bu kadar iddialı konuşmana şu an hayran kaldım.
Bak çok başarılı, çok komik. Tek güldüğüm kadın diyebilirim.
Ve bence çok güzel bir kadın. Kaşı gözü çok düzgün.
Evet, güzel de kadın. Ama o da mesela çok oynama yaptı biliyorsun.
Evrim mi geçirdi diyorsun?
O da bak Hande Erçel gibi önceki haliyle şimdiki hali çok farklı.
Çene yapıları değişti.
Çeneleri değişti.
Çene, çene yüzde çok önemli.
Çok.
Hiç fark etmiyoruz. Herkes şu alındaki kırışıklıklara takılıyor ama şu hattın belirginleşmesi bir kadını tamamen değiştiriyor.
Evet, ya mesela sen dişini sıkar mısın uyurken?
Yok.
Bende sıkma var. O sıkmayla birlikte mesela evet erkeksi bir hat oluyormuş.
Maseteral botoks yaptırman lazım. Tabii şuralar sertleşiyor, kas oluyor.
Sertleşiyor. Evet.
Kas oluyor. Biz böyle güzellik mevzularına daldık mı çıkamıyoruz, fark ediyorsunuz. Ama şimdi bir harita gelecek ekrana.
Aynen.
Kim kimle küs? Ne zamandan beri küs?
Başrolü söyleyeyim.
Ece'nin... Ay, ha, kim?
Demet Akalın'dır.
Bilmiyorum.
Başroldeki <laughs>
Ben V T R izlemedim. Beraber izleyeceğiz.
İzleyelim.
Sonrasında da acaba küs olunan kimseler var mı? Onları konuşacağız.